Ünlü ve başarılı oyuncumuz Kıvanç Tatlıtuğ'un eski halini görenler çok şaşırdı. Önce modellik yaptı ve Kıvanç Tatlıtuğ'un bu fotoğrafları olay oldu. Kıvanç Tatlıtuğ şimdi çok değişmiş ve şimdiki hali daha çok beğenilmiş. Birçok filmlerde rol aldı ve son olarak Aile dizisinde rol almış. Başrolünü Serenay Sarıkaya ile paylaştı ve bu dizide Aslan Soykan karakterini canlandırdı. Çok sevildi.